İran ve Suriye'ye bağlı silahlı grupların Deyrazor'a yönelik saldırılarında 6'sı çocuk 11 sivilin öldürüldüğü açıklandı. Demokratik Suriye Güçleri Rojava Özerk Yönetimine bağlı Deyrazor'da İran ve Suriye hükümetine bağlı silahlı güçlerin gerçekleştirdiği son saldırıya ilişkin internet sitesi üzerinden yazılı açıklama yayınlandı. Saldırı sonucunda şu ana kadar 11 sivil hayatını kaybetti. Rejim güçleri gece yarısı sonrası saat 2:30 sıralarında Fırat Nehri'nin batısındaki El Bu Lel köyündeki üssünden her iki köyü bombaladı. Açıklamaya göre hayatını kaybedenlerden ikisi bebek. Bebeklerden Şam Beşar 8 aylık ve İlaf Beşar ise 1,5 yaşında. Öte yandan ABD'nin hiç kimseye satmadığı F-22 savaş uçaklarını son gerilimlerden sonra Orta Doğu'ya konuşlandırdı. Bölgeye kaç tane F-22 jetinin geldiği, hangi ülke veya ülkelerle konuşlandırıldığına ilişkin ise bilgi paylaşılmadı. Ayrıca Rojava'ya yapılan saldırı esnasında ABD savaş uçakları da SDG'ye destek vererek Suriye ve İran destekli grupları havadan vurdu. SDG'nin Deyrazor'da temizlik operasyonlarına devam ettiği de gelen bilgiler arasında.